Evet sevgili dostlar, uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Biliyorsunuz Doğu illerinde 10 ilimizde bir felaket yaşadık. Çok kötüydü hakikaten. Benim arkadaşım da vardı Hatay'da öğretmen. Allah'tan onlar bina yıkılmadan kendilerini dışarıya atmışlar, kurtuldular çok şükür. Fakat birçok insanımızı kaybettik. Rahmet ediyoruz hepsine. Geride kalanlara da başsağlığı diliyoruz. Yaralılara da acil şifa. Evet arkadaşlar, çok kötü bir durum hakikaten. Bir an önce inşallah yaralarımızı sararız. Oradaki insanlara da yardımlarımızı eksik etmeyelim arkadaşlar. Çünkü bu kısa süreçte birden unutulacak bir şey değil. Oradaki insanların bir an önce normal yaşantılarda çevirmekte de fayda var. Diyerek yarınki Adana tahminlerinde bulunacağım arkadaşlar sizlere. 8 koşulu bir programımız mevcut. Altılımız 14.30'da başlıyor birinci koşu. Altılımız 3. koşudan başlıyor 15.30'da. Evet, 7. plase saat 15'te başlayacak bir şartlı 5 dişi yarışla. Evet, burada 7'li plase için bu grubun üstünde olduğunu düşündüğüm iki tane at var arkadaşlar. Herkesin de zaten ortak fikridir. Hopaşa ve Tumul Çiçeği. Evet, bu iki at bu gruptan ayrı bir at. İkisinin de çok şansının yüksek olduğunu düşünüyorum ben. İkisinden birisi de gelecektir büyük bir ihtimalle. Evet, altılımızın birinci ayağı handikap 14 yarışta başlıyor. 3 yaş İngilizlerin 1900 kumdaki. Evet, burada altılıya tekle başlıyoruz arkadaşlar. Son yarışını çok rahat, mükemmel bir şekilde kazanan Ayhan Kurşun idaresinde Girin Tintin'in ben yine buradaki atları geçeceğini düşünüyorum ve sizlere banko olarak veriyorum arkadaşlar. Evet, dördüncü koşu saat 16'da başlayacak. Bir şartlı 5 yarış 4 yaşlı Arapların 1300 kumdaki. Evet, burada da 4 tane atımız var arkadaşlar. İlk atımız 6 numaralı Kılıç Bey. Yine Ayhan Kurşun idaresindeki Uluer temsilcisinin şanslı olduğunu düşünüyoruz. İdman pistindeki çalışmaları da çok iyi. 119 günlük bir arası var ama Biz ilk sıradan şans veriyoruz. İkinci sıradan şans verdiğimiz at ise Mehmet Salih Çelik idaresindeki 9 numara Rıza Bey arkadaşlar. Rıza Bey'in de burada şansının çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Üçüncü sıradan şans verdiğimiz at ise 8 numaralı Mucit Tay arkadaşlar. Ahmet Çelik idaresindeki Mucit Tay kuvvetli gruplarda yarış koştu arkadaşlar. Bu son iki koşusuna aldanmayın. Totosuna burada sürpriz yapabilir arkadaşlar. Dördüncü sıradan şans verdiğimiz at ise 10 numaralı Sultan Beşir ve Çukurova ekürleri arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresindeki Sultan Beşir'in de burada çok şanslı olduğunu düşünüyoruz. Ve ikinci ayağı da 6, 9, 8 ve 10 olarak geçiyoruz arkadaşlar. Altımızın 3. ayağı 5. koşu bir grup 3 yarış 4 yaşlı Arapların 1900 kumdaki 16.30'da koşulacak. Evet, ilk şans atımız ilk defa uzuna çıkacak olan jokeyini bulmuş olan Akdağ Fırtınası arkadaşlar. Ahmet Çelik deklarasıyla çok şanslı. İkinci sıradan şans verdiğimiz at Müslüm Çelik idaresindeki 9 numaralı Sıkı Dost arkadaşlar. 3'te 3 yapmaya çok yakın. Üçüncü sıradan şans verdiğimiz at yine Mehmet Salih Çelik idaresindeki 8 numara Rockstar arkadaşlar. Bu atı da çok güveniyoruz, dikkat diyoruz. Ve son sıradan şans verdiğimiz at ile ise 10 numaralı Tanışık arkadaşlar da çok kaliteli bir at. Ve 3. ayağa da 1, 9, 8 ve 10 olarak geçiyoruz. Dördüncü ayak saat 17'de koşacak olan bir açık yarış 1400 kumdaki. Yine ilk şans atımız burada ideal mesafesinde koşan Ayhan Kurşun idaresinde Gregartles arkadaşlar. Çok şansı var. İdman pistindeki pırıl pırıl görünümde devam ettiriyor. Üçüncü sıradan şans verdiğimiz at 5 numaralı Hamaset arkadaşlar. Veda Biş idaresindeki bu El Corredor yavrusunda tamam. Burada çok şanslı olduğunu düşünüyoruz ideal mesafesinde. Ve buranın sürprizinde yine Müslüm Çelik idaresinde 4 numaralı Askot'tan bekliyoruz arkadaşlar. 4. ayağa da 3-5-4 olarak geçiyoruz. 5. ayak bir handikap 14 dişiye bir yarışta devam edecek. 4 yukarı İngilizlerin 2000 kumdaki. Evet, burada biz her atın geliri olduğuna inanıyoruz arkadaşlar ve hiç ayrım yapmadan burayı hepsi diyoruz. 5. ayak arkadaşlar 6 atla geçiyoruz, hepsi diyoruz. Son ayak Maydan yarışta sona erecek arkadaşlar. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 kumda. Burada iki tane atımız var arkadaşlar. Buradaki ilk atımız 6 numaralı King of the Castle. Smart Robin temsilcisi olan King of the Castle hem koşu derecesi hem İdman pistindeki dereceleriyle. Burada ilk şans atımız. İkinci atımız ise burada tek rakip olduğunu düşündüğümüz 7 numaralı Mahant arkadaşlar. Mert Ali Solmaz. Atı kendi hazırlıyor, kendi biniyor. Bu Papa Kalem temsilcisinde burada şansının çok yüksek olduğunu düşünüyoruz ve son ayağı da 6-7 olarak geçiyoruz.
Evet, Adana tahminlerim burada sona eriyor arkadaşlar. Tekrar bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diliyorum. İnşallah böyle bir şey yine yaşamayız. Ama deprem bölgesinde olduğumuzda bir gerçek. Gencimizden yaşlımıza kadar çocuklarımıza ufak da olsa eğitim, depremle ilgili eğitimlerin verilmesi tarafındayım. Evet arkadaşlar, tekrar geçmiş olsun diyerek bugünkü yayınımı sona erdiriyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.